Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün burada Paco Cachimba ile ilgili biraz sohbet edip biraz da bilgi vermek için bulunmaktayım. Paco Cachimba 2021 yılının ikinci çeyreğinde tanıtıldı. Marka daha çok pro yaprağı ve pipo yapraklarından imal ediliyor. Marka ile ilgili şunu söyleyeyim bir kere. Son zamanlarda duyduğum ve sürekli önüme çıkan bir duyum var. Bunlardan bir tanesi sıvı nikotin mi? Hayır, tamamıyla değil. Hatta dünyadaki hiçbir marka neredeyse sıvı nikotin diye bir şey uygulamıyor. Çünkü nikotin tütünün kendi yaprağının içinde bulunuyor. Hatta markanın şöyle yaptığı bir durum var. Fazla nikotini hafifletmek için farklı işlemlerden geçiriyorlar bu ürünleri. 5 tane tatlarla piyasaya sundular kendilerini. Hem bakery hem spesifik daha kendi tarzlarında bir karışım hem de herkesin içebileceği meyveli karışımları mevcut. Bu karışımlardan benim en çok sevdiğim Pink Blenders aroması. Herkes bunu tabii ki de Pinkman'e benzetiyor olabilir ama Pinkman'le aslında çok büyük yakınlığı yok. Daha çok marka kendi karakterlerinde bir ürün yapmak için çalışma yapmışlar. Bu arada marka ile ilgili şunu söyleyeyim. Çok uzun argeler sonucu bu tarz bir ürün çıkarma yoluna girmişler. Çünkü Dark Leaf tütün üretmek sanıldığı kadar basit bir olay değil. Çok çok uzun süre yapılan argelerden sonra bu kadar başarılı bir ürün ortaya çıkmış. İnanılmaz bir ambalajı var. Yani daha önce görmediğimiz, Türkiye'de görmediğimiz farklı bir ambalaj. Bunun yanı sıra her ürünün içinden çatal ve iğne bulunuyor. İkisi bir arada. Kutuyu açtığınız zaman zaten şöyle göstereyim. İçinden çıkıyor. Bu güzel bir avantaj diyebilirim. Dolumlara geçelim. Şimdi şöyle, Türkiye'deki herkes Dark Leaf tütün içmiyor. Bunda hemfikiriz ve bu kadar yoğun doygunluk ve nikotin herkesin sevebileceği bir şey değil. Burada ne yapabilir? Öncelikle şunu söyleyeyim. Birebir %100 aynı tütünü tüketmek zorunda değiliz. Bunu bir Virginia ile mixleyebilirsiniz. Yakın tatlarla, yakışacağı tatlarla. Mesela işte Pink Blenders. İçinde ne var? Raspberry, Grapefruit, Strawberry. Bunu yumuşatmak için sevdiğiniz belli başlı buna yakışacak aromalarla, Virginia'larla miksoloji yapıp yani ürünü birbirine harmanlayıp, neden harmanladığımızı da söyleyeyim. Isı oranları birbirinden farklı iki ürünü pasta payı koyarsanız bir ürün önce diğer üründen daha çabuk yanacak ve içinde kötü bir etki yaratacak. Bu yüzden iki ürünü birbirine harmanlayıp öyle packing yapmanızı öneririm ve bu daha sağlıklı bir içim olacaktır sizin için. Eğer bu ürüne çok ağır diyorsanız bu ilk seçeneğimiz.
Bundan sonraki seçeneğe gelmek gerekirse bir tane sırlı, funnel, sığ çanaklı bir lüle. Daha az tütün alacak, daha uzun içim sağlayabileceğiniz, güzel bir setup oluşturabileceğiniz, performansını sonuna kadar alabileceğiniz bir lüle. Ben Alpaka Suri diyorum. İlk seçeneğim bu benim. Siz tabi 80 feet 80, Senfoni, Alien tarzı bir lüle, birçok seçenekle bunu sağlayabilirsiniz. Bu tütünü doldurayım hatta. Folyo ve Provost artı sırlı bir lüle seçeneği. Bu seçenek de hem aromayı gerçekten güzel alabileceksiniz. Çünkü folyo detayı var. İkinci bir artısı da iki tane 25 milim ya da flat közle Provost'a hakim olup, ısıya hakim olup uzun bir içim sağlayabilirsiniz. Provost'un burada artıları ne? Şöyle açıklayayım. Provost'u tek közle bile içebiliyorsunuz. Gerekli ısıyı sağlayabildiğinizde 1.26'lıkla gerçekten bir saat içim sağlayabilirsiniz. Bunun örnekleri de var. İsterseniz siz de bunu deneyebilirsiniz. Flat bir dolum yapıyorum. Airflow deliği ile neredeyse aynı hizada ve aynı düzeyde. Dolumu yaptıktan sonra kullanacağım seçenek folyo. Folyo olduktan sonra iki sıra sık delmemin sebebi de normalde aralıklı delerim ama bu tarz HMD kullandığımda, yani Provost kullandığımda biraz daha sık deliyorum. Çünkü uzun süre ısı tütüne hakim olabilsin. Bir süre sonra zaten ısı çanaktan da alt taraftan çanaktan lüleye ve tütüne hakim oluyor. İlk seçeneğimiz bu. Folyo artı Provost. İki tane 25 ya da flat közle uzun süre bir içim. Kullanırken mutlaka önce kapak kapalı, belli bir ısıya ulaştıktan sonra kapağı kaldırmak gerekiyor. Ne kadar ısı mukavemeti yüksek olan bir tütün kullansanız da Provost gerçekten çok başarılı bir ısı verdiği için tütün haşlanabiliyor ve problem yaşayabiliyorsunuz.
She pull up, hop out, then she swerve. Do your two-step, your little catwalk, make it work. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose.
I pull up, hop out, then I swerve. Do my two-step, my little catwalk, make it work. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose.
Do your dance, girl. Do your dance, girl.
Bir diğer ve benim için en gerçekçi ve en iyi seçenek Turkish Bowl. Delikli bir sırsız lüle. Bunda yaptığım nargilelerimde gerçekten çok fazla keyif alıyorum. Sebebi ise Aromayı birebir iletiyor olması, bunun sebeplerinden bir tanesi delikli olması ve ısıyı gerçekten lülenin çok güzel tutabiliyor olması. Sırlı lülelere nazaran daha homojen bir ısı sağlıyor, daha stabil bir ısı sağlıyor, daha flat bir ısı sağlıyor. Sırlı lüleler sırsız lülelere nazaran bir tık daha fazla ısınıyor diyebilirim. Bu lülede içim yaptığınız zaman oldukça fazla doyum ve aroma alıyorsunuz. Yani ağır nargile içmeyi sevmiyorsanız bu tütünü bu lülede, bu setupta içmenizi önermem. Çünkü gerçekten çok fazla doygun oluyor. Şöyle açıklayayım size. Eğer bu tarz bir lülede içim yapmak istiyorsanız, ben çok aroma almak istiyorum, çok doygun ürün içmek istiyorum diyorsanız bu tarz bir setupla başlayıp segmenti yükseltmeniz gerekiyor. Yavaş yavaş. Bu lülede de bir dolum yapalım.
Even when I'm gone, I only want you close, girl. If I wish she went, we count the minutes together. If it's real, it's real.
Ama bunu havalandırarak, tütünü lülenin içinde havalandırarak wicking'imi tamamlayacağım. Bunu nasıl yaparım? Bir iğne yardımı kesinlikle sizin için yeterli. Biraz lülenin içinde tütünü çevirip tütünlerin içinde bir hava akışı sağlıyorum. Bu arada bu tarz bir setupta ben 2+1 kömür tercih ediyorum. Eğer tütüne ve lüleye gerçekten hakimsem, eğer değilsem tam tersi 2 küp kömürle kapak kapalı, daha sonra kapak açık şekilde içimimi sağlıyorum. Eğer bu tarz bir içimde de içimi biraz hafifletmek istiyorsanız ortasını biraz açabilirsiniz. Ama diyorsanız ki öyle istemiyorum, biraz kapatıp tütünleri biraz kendi kendine birbirlerine yapıştırıp içim sağlayabilirsiniz. Şöyle bir içim sağladım. Tütünle HMD arasında mesafe bırakıyorum. Çünkü yüksek ısı vereceğim ve daha uzun süreli içmek isteyeceğim. Bir süre sonra çanağın altından ısı vereceği için de hem üstten hem alttan homojen bir şekilde ısı gelecek ve içimimi sağlayacağım. Bu da NFX'in çıkardığı yakın bir dönemde çıkan Dark Leaf lülesi. Hem bu arada sadece Dark Leaf içmek zorunda değilsiniz. Bunda bir anason da oturtulabilir. Bunda bir cappuccino da oturtulabilir. Çok güzel yapılmış, etkileyici güzel bir lüle. Bunu da bir seçenek olarak buraya bırakıyorum. Şimdi bir başka seçeneğe geçiyorum. Bu seçenek benim için gerçekten kısa bir içim yapacaksam ve çok az tütün kullanmak istiyorsam hem HMD yani Kalot, Lotus kullanıp hem de Polo Pros yapabileceğim nokta atışı bir seçenek. Bu Alien tarzı bir lüle. Şöyle açıklayayım bu lüleyi. İlk önce bu lüleyle ilgili dolum yapayım. Daha çok Tangers içicilerinin sevdiği bu lüle benim de birçok Dark Leaf tipi kullanırken tercih ettiğim bir marka. Bu arada Glina'da ve Hookah John'da bu tarz bir lüleye ulaşabilirsiniz.
Bu lülede de packing'im şu şekilde. Bunu hem folyo hem de şöyle göstereyim. Kalout kullanarak, HMD kullanarak bir setup haline getirebiliyorum. Bu tarz lülede bir yanılgı var. Şöyle açıklayayım. Hissedilir derecede doygunluk sağlayabiliyorsunuz. Yani daha önceki deneyimlerime göre daha sığ, daha dışarı doğru yayvan şekilde açılan alien tarzı bu lülelerde hem doygun bir şekilde nargile içiyorsunuz, hem tütünden tasarruf ediyorsunuz, hem de gerçekten beklenenin üstünde bir sürede nargilenizi içebiliyorsunuz. Şimdi Paco ile ilgili şunları da söylemek isterim. Paco önümüzdeki 5-6 aylık bir süreç içinde bandrol alacağını bizlere duyurdu. Bu ülkemiz adına çok çok güzel bir durum. Bir diğer şey ise şu tarz duyumlarla ilgili gerçekten pro yaprağından mı yapılıyor ya da gerçekten pipo yaprağı bunda kullanılıyor mu? Dünyadaki diğer pro yaprağı kullanan markalarla kıyaslandığı zaman bunu benzemediğini dile getirebiliyorsunuz. Şöyle açıklayayım. Her markanın kendine göre bir casing işlemi, bir yaprak kesimi, bir aroma yapısı ve birçok işlemi olabiliyor. Bu markanın da kendine göre karakteristik bir yapısı var. Hem tütün kesimi, hem aroma yapısı, hem de bir casing işlemi var diyebilirim. Bu yüzden asla düşündüğünüz gibi bir durum söz konusu değil. Bunu gerçekten incelediğinizde, içtiğinizde, hatta yakında çıkacak olan markanın fabrika videosunda da çok güzel bir şekilde göreceksiniz. Bu da böyle bir seçeneğimiz. Şimdi marka ile ilgili şunu da açıklamak istiyorum. Neden marka alışılmışın dışında mixlerle bizlerle buluştu? Çünkü markanın iletmek istediği bir şey var. Biz karakteristik bir firma olmak istiyoruz. Alışılmışın dışında mixlerle, içiciyle buluşmak istiyoruz. Bu doğrultuda da bu tarz mixlerle uzun argeler sonucu içiciyle buluşturduk. Onun dışında söylemek gerekirse ilk setup'ımız nasıldı? Folyo Provost, sırlı ve funnel bir lüle. Bu lülede nasıl içiyoruz? Daha hafif, daha soft ve beklenenin üzerinde bir performans. İkinci lülemiz neydi? Delikli ve sırsız bir lüle. Bu lülede ne yapıyorduk? Çok doygun bir şekilde, çok fazla aroma ile birlikte uzun bir içim sağlıyorduk. Ama gerçekten hissedilir bir nikotini vardı. Tütünden tasarruf etmek istediğimizde hem kalot, hem provost, hem folyo, folyo üstü flat şekilde, yani hiçbir materyal kullanmadan sadece folyo ile birlikte içim sağlamak istediğimizde bunu flat kömür kullanarak da bu alien tarzı lülede de setup haline getirebiliyorduk. Bu lülelere, bu tarz lülelere ulaşmak gerçekten artık ülkemizde çok kolay. Birçok firmanın artık lüle skalası da çok geniş diyebilirim. Aynı zamanda şunu da açıklamak istiyorum. Isı hakimiyeti. Yani şöyle söyleyeyim. Ben iki tane küp kömürü Provost'un içine koydum ve içim sonuna kadar bu kapağı kapatmadan içim yapmak istiyorum. Öyle bir gerçek çok zor. Neden çok zor? Çünkü sürekli ısıyı uzun bir şekilde içimde tutarsak bu yorar. Bu ısı yorduğu için de tütün sürekli yüksek ısı, yüksek ısı, yüksek ısı maruz kala kala fazla ısıdan dolayı yanma durumu gerçekleşir.
O yüzden kullandığınız HMD'lerde, ısılarda biraz daha hakimiyet çok önemli. Bunu nasıl sağlıyoruz? Kömürü koyduk, içim başladı, çok ısındı, kapağı kaldırdık. İlk seçenek. Daha sonra ısı düştü, kapağı kapattık. 2+1 başladık, ısı çoğaldı, bir közü indirdik, devam ettik, ısı düştü, üçüncü közü ekledik. Bu tarz bir HMD'de Nagrani bu arada bunun markası, çok yüksek ısı veren bir kapaksız közlük. Bunu nasıl kullanıyoruz? 2+1 yine başladık, çok ısındı diyelim. İkinci köz aldık, ısı devam etti. Diğer közü aldık, tek köze düşürdük. İçimimizi devam ettirdik. Baktık ısı düşüyor. Isıyı o zaman arttırmak için diğer közü de ekleyebiliriz. Yani ısıyı ne kadar severse sevsin tütün, bu şey değil sonuçta. Yanmayacak bir durum değil. Nasıl 30 derece 40 derece ısıda, su ısısında vücut problem yaşamıyorsa ama bu 150 dereceye çıktığında vücut haşlanabiliyorsa aynı şeyi tütünde de düşünebilirsiniz. Çünkü sonuçta sonsuz ısıya maruz bırakıldığında yanmayacak diye bir kaide yok. Ne kadar tütünle, nargileyle ilgilenirseniz içim o kadar keyifli olur sizler için. Değerli vaktinizi ayırıp bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzlemede kalın. Hoşça kalın.